Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz RKS RZ125 koruma demir nasıl takılacak, onları kısaca anlatacağım sizlere. Gel şöyle kardeşim. Şuradaki bunlarda şurada sinyal var. Onu sökersiniz 8'lik lokma. Şuradaki de cıvatayı çıkartarsınız şu yukarıda, yukarı kısımda. Şurası. Tamam mı? Bu çıktı. Önemlisi. Arka tarafı da şurasını sökmemiz lazım. Sağ sol aynı şekilde alt alyan. Anahtar takımlarımız şunlar. Alt alyan burasına sağ sol aynı şekilde sökülecek. Şasanın olduğu cıvata da şuradaki 14'lük yukarıda, yukarı kısımda şurada sökülecek. Bir tane cıvata sökülecek. Zaten ekstra olarak alt tarafta boş bırakmışlar fabrikasyon böyle. Onlara cıvata gönderiyoruz. Takımlarımız 14, 14 yarım, 14 lokma, uzun kol, cırcır, alt alyan bu kadar ön taraf için. Koruma demirimiz de bu şekilde. Aynı renki tutturmaya çalıştık. O yüzden sarı istedi arkadaş. O yüzden sarı yaptık bu şekilde koruma demirimiz. Şöyle bu şekilde cıvata gönderiyoruz. Kendi orijinal cıvatasının gibi. Somunla sıkılacak bu tarafa. Aynı şekilde. Şöyle anlatayım. İlk önce koruma demir takmak için bunu sökmeniz lazım mutlaka. Şuradan zarar veriyor. Onu sonradan takılıyor sinyal taktıktan. Şöyle koruma demirimiz de bu şekilde geliyor. Şöyle alt tarafa geçiriyoruz. Bu da boşta kalacak böyle. Burası da böyle bu şekilde. Arka tarafına bu şekilde cıvatamız var. Gönderiyorum böyle pullu cıvata. Bu şekilde tutturuyorsunuz. İki diş. Şimdi bu cıvatamız da şuradan geçecek. Biraz zor. Bu şekilde bunlar sıkılacak. Karşı tarafa geçti, tamam mı? Oldu. Alt kısımda şurada sakalın olduğu yerden alt taraftan böyle cıvatayı böyle geçireceksiniz bu şekilde. Tamam. Bu taraf tamam. Şimdi geçelim bu diğer tarafa. Aynı şekilde gel kardeşim. Şöyle. Bunun alt bağlantı için şöyle bir aparat gönderiyoruz. Aparat zaten sökülür. En sonunda takılacak bunlar. Sökelim. Bunu da bu şekilde şöyle geçmeli. Bu şekilde geçti. Diğer tarafta aynı şekilde şuradan böyle ettirildi. Bak şöyle. Göster abicim.
Bu arkası da aynı şekilde şunlara çarpmayacak şekilde yapıldı bunlar. Şimdi cıvatamızı sıkalım arkasına. Kendi orijinal arkasından çıkan cıvatalar şuraya taksanız da olur. Bu şekilde bunlar. Şimdi geçelim diğer tarafa. Bu şekilde bu tarafta aynı şekilde sıkılacak. Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun alttaki cıvatayı sıkmak için şuradaki alt sakalın 3 tane cıvatasını söktük. Bize kolaylık sağlamak için şöyle bu şekilde. Arka taraftan da şöyle tutturacağız. Bu şekilde sıkacağız. Burası tamam. Bu tarafta aynı şekilde sıkılacak bunlar. Tamam burası. Bu şekilde sıkılacak bunlar. Diğer tarafta aynı şekilde sıkacağız. Tamam burası. Son olarak da şunlar sıkılacak. En alttaki bağlantılarımız. Sağ sol taraf. Tamam burası. Tamam. Son aşamamız takozlar bu şekilde. Bunlar genel olarak ben çakarak gönderiyorum da eğer böyle yanında gelirse çakarsanız bu şekilde. Şurayı takılacak bunlar yerine. Bu şekilde son. Tamam. Evet arkadaşlar, koruma demiri bu kadar basit. Kendinize dikkat edin. Bir daha video görüşmek üzere.